Herkese selamlar. Bu videomuzda evde nasıl diş macunu yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Videoların sadece ilk bir dakikasını izleyen aceleci takipçilerimiz için önce tarifimizi hızla uygulayıp ikinci bölümde de daha derine inmeyi seven izleyenlerimiz için hangi malzemeyi ne amaçla kullandığımızdan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle malzemelerimizi bir liste şeklinde sıralayalım. iki tatlı kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı karbonat, iki çay kaşığı ksilitol, bir damla nane yağı ve yeterli miktarda Hindistan cevizi yağı. Şimdi de uygulama videomuzu izleyelim ve daha sonrasında içeriklerimizden ayrıntılı olarak bahsedelim. Evet, videomuzu izledikten sonra şimdi de içeriklerimiz hakkında konuşalım. Öncelikle muhtemelen birçok kişi için diş macununun içeriğinde bulunması çok şaşırtıcı gelen kakaodan bahsedelim. Kakao içeriğinde bulunan teobromin maddesi sayesinde dişlerde remineralizasyon etkisi yapmaktadır. Yani diş minesinin kaybettiği mineralleri yeniden kazanıp kendini tamir edebilmesini sağlamaktadır. Ve bazı araştırmacılar tarafından florüre alternatif olabileceği iddia edilmektedir. Merak eden izleyicilerimiz PubMed üzerinden bu konuda yapılan çalışmaları inceleyebilir. Ayrıca kakao çekirdeği kabuğunun antibakteriyel etkisi de mevcuttur. Hindistan cevizi yağı ise hem diş macununuza bir kıvam verir hem de içeriğindeki laurik asit sayesinde iltihap dağıtıcı ve bakteri ve mantarları yok edici bir etki gösterir. Kıvamı ortamın sıcaklığına göre değişebilir. <clears throat> Soğuk havalarda daha katıyken sıcak havalarda daha akışkan olabilir. Ksilitol ise huş ve kayın ağacı kabuğundan elde edilen doğal bir tatlandırıcıdır. Güzel bir tat vermesinin yanı sıra bakterileri öldürücü özelliği de vardır.
Burada şu uyarıyı da yapmakta fayda görüyorum. Ksilitol diş macunları için ve diş dostu cikletler için belli ölçüde kullanıldığında çok faydalıdır. Fakat altını çizerek söylemek istiyorum ki köpekler ve kediler için oldukça zehirli olabilmektedir. Bu yüzden ksilitol içeren macununuzu ev hayvanlarınızın ulaşamayacağı bir yerde saklayın ve ev hayvanlarının dişlerini fırçalamak için asla kullanmayın. Karbonata gelince, karbonat yaklaşık dokuz civarında olan yüksek pH değeri sayesinde bazik bir ortam oluşturarak asidik veya nötr ortamı seven bakterilerin yok olmasını sağlar. Ve yine yüksek pH değerinden dolayı diş macunu için prezervatif yani koruyucu bir etki oluşturur. Ayrıca granül yapısı nedeniyle aşındırıcı etkisinden dolayı diş yüzeyindeki plakların daha kolay uzaklaştırılmasını sağlar. Nane yağı ise ağzınıza bir ferahlık ve hoş koku vermesi için bir iki damla kadar tarifin içine eklenebilir. Ev yapımı diş macununuzu kapalı bir kapta iki veya üç hafta kadar saklayabilirsiniz. Bu yüzden yapacağınız macunu bu süre içinde tüketebileceğiniz kadar yapmanızı ve bu süre içinde bitmezse daha uzun süre kullanmamanızı öneririm. Ayrıca bu kullanılan maddelerden herhangi birine alerjiniz varsa dikkatli kullanmanızı ve gerekirse hekiminize danışmanızı öneririm. Diş macunları hakkında ayrıntılı bilgi için en iyi diş macunu hangisidir videomuzu da izleyebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Beğendiyseniz ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kendi tecrübelerinizi ve kafanıza takılanları yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.